Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yapacağımız iş bugün, biraz bekleyin bir saniye, gelenlerimiz var. Intent kavramını görelim bir. Yani sayfalar arası yer değiştirme, aktiviteler arası yer değiştirme ve arkasında da splash screen'i görelim. Splash screen'den kastımız bir uygulamada olan açılış ekranı, giriş ekranı. Mesela örnek olarak WhatsApp açtığınızda WhatsApp logosu gel geliyor ya başta her zaman, gerçi bu telefonun şeyine göre değişir, performansına göre. O baştaki işte tanıtım ekranı veya loading ekranı, öyle diyeyim. Yani birkaç saniye bekler ve sonra kendi kendine ana ekrana yönlendirir. Ben yeni proje açayım. Empty Activity. İlk başta intent ile başlayalım. Intent K. Şöyle yapalım. Şimdi bir ekrana buton koyalım. O butona tıklayınca ikinci aktiviteye gitsin. Şeyimiz olsun. Hatta ikinci aktiviteye bir buton koyalım. Ona tıklayınca da tekrar bire geri dönsün. İkisi arasında yer değişikliği yapalım ve arkasında da e, bu aktiviteler arasında veri aktarımına bakalım. Bu çok karışık bir şey değil. İşte buradaki veriden kastım böyle bir hani depolama ortamı değil bu. Yani veri tabanı tarzı bir şey değil. Sadece ben şunu istiyorum. Bu aktivitede kullandığım bir işte yazıyı, bir string'i veya bir değeri ikinciye gönderebilir miyim? O. Onu da yaparız. Aslında bu şeyde kullanılıyor biliyorsunuz zaten login ekranlarında adını, soyadını veya kullanıcının şifresini giriyorsun ya. E, login dediğin zaman aslında senin bilgilerini yan tarafa aktarıyor öbür aktiviteye. Hani login yaptın sonuçta. İşte merhaba Bilal yazıyor, hoş geldin neyse. E, orada kullanılan mesele bu. Açılsın, başlayalım. Ben burada on click fonksiyonunu kullanacağım. Buton tıklamasında. Hatırlıyor musunuz nasıl yapıldığını? Bana biri söylesin mi? Butona I D vereceğiz aslında ama on click fonksiyonunda butona I D vermemize gerek kalmayacak. Çünkü on click fonksiyonunu ben tanıttığım zaman artık benim find view by I D ile o butonu tekrar çağırmama gerek kalmayacak. Şimdi göstereyim tekrar onu. Bir hatırlayalım. Haftaya zaten hesap makinesini yaparken tamamen on click kullanacağız. Çünkü eğer on click kullanmazsak, her seferinde set on click listener dersek bizim işimiz bayağı bir sıkıntıya gider. Evet, şu anda herhalde başladık.
Ekranımız geldi. Boyutu iyi mi, büyüteyim mi? Ee, ben bunu aslında büyütmüştüm ama geri küçülmüş mü, ne olmuşsa. Şu fonta bakayım bir saniye. yirmi dört de gerçi fena değil. Şunun boyutu nasıl? Şu açayım bir saniye. Şu. Bu iyi mi? Tamam, bu iyiyse bunu büyütürüz zaten. Burada sıkıntı yok. Şimdi ben bunu sileyim. Buraya önce bir tane yazı koyayım. Yani belirteç olsun bu. Bu açık olan şu anda gördüğümüz ekranın hangi aktiviteye ait olduğunu yazalım. Text bir olsun bunun I D'si. Yani birinci aktivitedeki text. Şurada da birinci activity yazsın. First activity. Bunu biraz şöyle size bakımından büyütelim. Tamam. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum şu anda. Şöyle. Bunun altına bir tane buton koyayım ben. Butona tıklayınca ikinciye geçsin. Yapacağımız iş o olsun. Hemen buton üzerinde oynayalım biraz. İkiye geç. Butonun I D'si. Butonun üzerinde ikinci activity yazsın. Ee, biraz da size'ını büyütelim. Text size otuz altı. Çok mu büyük oldu? Neyse, fark etmez. Önemli değil. Evet, şimdi ben uygulamayı açacağım. İkinci şu butona tıkladığım zaman ikinciye geçecek otomatikman. Peki ikinci aktivite nerede? Bunu açmamız lazım. Ben yine şuradaki soldaki menüden dosya yolumun olduğu kısma sağ tıklıyorum. New Activity diyorum. Benim kullandığım aktivite neydi? Empty activity bu. Bunun bir adı olması lazım. İkinci olsun bu. Finish diyelim. Evet, şu anda görüldüğü gibi ikinci aktivitemiz hazır. Zaten şuradaki sekmelere bakarsanız hem ikinci nokta K T geldi hem de aktivite ikinci nokta X M L geldi. Şimdi şu buraya yazdıklarımı ikinciye de yazayım. Sadece isimlerini değiştireceğim. Şurayı kopyala dersem olduğu gibi götürüp ikinciye yapıştırırsam aynısı olur. Sadece şuradaki yazıları değiştireceğim. Buradaki text bir yerine text iki olacak bu. Şu ikinci aktivite olacak. Bu ikiye geç değil, bire geç olacak. Bu da birinci aktivite olacak. Ee, bir kopyala yapıştırla işi hallettik. Bakın şu anda elimizde iki tane aktivite var. Birisi bu. Asıl bizim açılıştaki göreceğimiz bu. İkincisi de bu.
Bu ikisi arasında git gel yapalım. Böyle güzel bir şey. Şimdi e, ben size manifesti de biraz göstermek istiyorum şu anda. Bakın, manifeste çift tıklarsam ekrana manifest dosyası gelecek. Ben manifest dosyası üzerinde şu an uygulamamda kaç tane aktivite olduğunu görebilirim. Bakın, burada görünüyor, değil mi? Bu bir, bu iki. Birincinin adı main activity, öbürünün adı ikinci. Şimdi peki burada bir şey var. Bunu birazdan splash screen yaparken kullanacağız. Ne olduğunu söyleyeyim. Bu iki ekrandan hangisi başlangıç ekranı? Yani ben uygulamayı açtığımda hangisi gelecek ilk olarak karşıma? Şu anda main activity gelir. Peki bunu nasıl belirleriz? Bakın arkadaşlar, şurada intent filter var. Şu. Bu blok hangi aktivitenin içindeyse o açılır. Bakın, burada launcher var. Başlangıç launcher. Ben eğer bunu silersem, bakın şunu şuraya kadar aldım ben bunu. Bunu eğer şu şuraya alırsam şu anda ikinci aktivite açılır. Başlangıç olarak. Birinciye geçmez. Bunu ben işte dediğim gibi şeyde kullanacağım. Splash screen'de. Mesela ben önce splash screen açılsın istiyorum. O yüzden bu bloğu yer değiştireceğim orada. Bu konuda bilginiz olsun. Şu anda burada ne var onu bakalım. Ee, icon var burada. Mipmap I C Launcher. Bakalım bunun icon'ın ne olduğuna. Res, Drawable. Bakın şu I C Launcher. Birisi background, arka plan. Şu arka planı böyleymiş. Foreground. O da şu. Hani bildiğim, bildiğimiz Android logosu var ya. O yeşil. İstersen buraya kendi bu işte şu göstermeye çalıştığım şey. Ee, bizim kullanacağımız, yapacağımız uygulamanın logosu bu. İstersen değiştirebilirsin bunu. Hatta özel tasarım yapma imkanı da var. Tabii birazcık bilgi istiyor yani tasarım şeyleri lazım, cihazları lazım. İşte çizme falan filan. Şu anda bunlarla işimiz yok. Bunları kapatayım. Burada başka ne var? Ee, işte şu round dediği yuvarlak olan simge. Hani bazı temalarda kare gösterir, bazen yuvarlak gösterir ya. İkisi arasındaki geçiş. Onun haricinde aslında ben izinleri burada ayarlıyorum. Şu anda daha bir şey yapmadığımız için burada bir şey yazmıyor aslında ama mesela uygulama internete bağlanabilir mi? İzin burada verilir. Kullanacağın ekstra işte widget'ların izinleri burada verilir. Bunlara daha sonra bakarız. Evet, şimdi ne yapacaktım ben? Şu butona tıklayınca ikinciye geçsin. Buna bir on click tanımlayalım. On click'in ne olduğunu Ee, söylemiştim ama tekrar ediyorum. Set on click listener kullanmadan direkt bir fonksiyon olarak tanımlanmış. On click fonksiyonuna ben bir isim yazacağım. Mesela ne bu? Ee, geçiş. Ya da şöyle yapayım. Bunu daha önce kullanmadım. Ben şuradaki attributes'tan yapayım bu işi. Şurada on click var ya. Şu. Geçiş demeyeyim, ne diyeyim? ikiye geç. Tamam. Şimdi ben bunu bir fonksiyon gibi çağıracağım. Yani fun ikiye geç ya da işte sizin Java'daki deyiminizle public void ikiye geç diye fonksiyon olarak çağıracağım bunu. Ve bu fonksiyonun altında artık ikinciye geçme olayları yer alacak. Yani butona tıklayınca ne yapacağı artık burada yazacak. Gelelim bakalım. Fun ikiye geç. Hatırlarsanız burada eksik olan bir şey vardı. View iki nokta büyük view. Ya da istersen buraya A de, buraya B de, fark etmez. Şu anda kullanacağımız şey o değil. Ben view diyeyim yine. Şuna alt enter diyelim. Bu alt enter yaparak işte import etti. Şimdi şuradaki view bu fonksiyonun bir görsele bağlı olduğunu gösteriyor. Yani bu butona bağlı ya. O yüzden burada view kullandık. Şunu haftaki yaptığım hesap makinesinde bunu kullanacağız. Buradaki view'ın önemini o zaman göreceksin. Ya ben şimdi bunu A diyeyim. Bu A'nın ne olduğunu o zaman göreceğiz. Çünkü diyelim ki aynı on-click fonksiyonuna atanmış birden fazla buton var. O zaman diyeceksin ki switch A, yani when A diyeceksin. Birinci butonsa şunu yap. İkinci butonsa bunu yap. Üçüncü butonsa bunu yap gibi. Zaten hesap makinesinde şeyi öyle yürüyecek. Haftaya göreceğiz inşallah bir sıkıntı olmazsa. Şimdi arkadaşlar bakalım. Benim tanımlamam gereken şeyler var. Var. Yazı bir eşittir find view by I D. Bu yazı bir dediğim şey hangisi? Şu. Şu. Şu an bunu tanımlıyorum. Şunu tanımlamıyorum çünkü bu zaten click. On click olduğu için tanımlama gerek yok. Ama bunu tanımlayacağım. Ne bunun I D'si? Text birmiş. Şuradan geçelim. Ee, text view R nokta I D nokta text bir. Peki şimdi asıl geleceğim yer bu. Benim burada bir intent tanımı yapmam lazım. Yani bir intent olayına girişmem lazım. Bir farklılık var mı diye kontrol ediyorum. Yok. Val intent.
Bu biliyorsunuz değişken ismi. Yani ben bunu değiştirebilirim. Burada herhangi bir sorun yok. Intent parantez açtım kapattım. Bunu şu an tanımıyor. Alt enter dedim. Import ettik, geldi. Bakalım ne istiyordu? Hani hatırlarsanız toast mesajında bir sıralama vardı ya, hatırlıyor musunuz? Toast nokta make text parantez içinde application context virgül yazılacak yazı virgül toast nokta length long parantezi kapat nokta show. Bunun da kendine göre bir şeyi var. Intent e, yapılacak şey burada şu. Aslında yapılacak şeyden çok anlaşılması gereken şey şu. Bakayım üzerine mouse getirince bir şey yazıyor mu? Content'i yazacağız. Ben yine burada application context kullanacağım. Burada şunu demek istiyor. Intent'i nereye yapayım diyor. Nereden nereye? Nereden? Application context'ten, bulunduğumuz yerden. Nereye? İkinci doğru değil mi? Nokta nokta class nokta java. Bunun kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Bu ikinci dediğim şey şu. Yani ikinci açtığım intent. İkinci açtığım activity daha doğrusu. Burada ekstra bir şey var mı? Yok. Sadece şunu diyeceğiz burada. Start dememiz lazım. Start activity intent. Şu an bir deneyelim isterseniz bunu. Ne oldu? Finish dediğimiz şey arkadaşlar, finish şunu yapar. Finish bulunduğu aktiviteyi yok eder. Yani buraya finish yazdığımız zaman oraya geri dönemeyiz. Bu aklınıza kalsın. Finish komutu bulunduğu aktiviteyi kaldırır ortadan. Finish'i şeyde kullanacağız. Splash screen'de. Çünkü ben splash screen'i bir kere göstereceğim. Oraya bir daha geri dönmek istemiyorum. Değil mi? Yani geri desem de oraya geri dönmesin artık. Yalnız burada finish dersem iş karışır. Şu an benim burada unuttuğum tek şey şunların constraint'leri ayarlanmadı. Onları şu anda ayarladık. Şu ikinciyi de ayarlayayım. Tamam. Şimdi run diyelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Evet arkadaşlar, şu anda geldi. Bakın tıklıyorum ikinciye. Burada bir şeyi eksik yazdık büyük ihtimal. Az önce bir hareket oldu orada ama. Bir dakika, tekrar bir çalıştıralım. Ee, gözden kaçan bir şey olabilir. Onu birazdan çözeriz.
Heh, bak oldu mu? Şimdi oldu. Bakın bire tıklıyorum. Sorun yok çünkü ona daha yazmadım. Tekrar açayım bakın ben size bunu. Tekrar deneyelim bir. Şimdi renklerini farklı yaparsam aslında daha rahat anlaşılır ama neyse bu artık böyle oldu. Şu an birinci aktivitedeyiz. Tıklıyorum butona. İkinciye geçtim. Ben eğer aynı kodu buraya da yazarsam tekrar birinciye geçebilirim. Ama eğer aktivitenin birisine finish yazarsam artık geçemem. Finish yazdığım aktivite sonlandırılır. Şimdi gelelim diğer tarafını yazmaya devam edelim. Şu şurada kalsın. Ee, ne yapıyorduk? İkinci aktivitenin şu butonuna on click tanıyacağım. Bu da şu olsun. bire geç. bire geç uygun mu? Bir dakika. Bunun I D'si bire geç oldu. Tamam, on click de bire geçmiş. Aynı şeyi yazmışız ya. Ya da şöyle bire geç demeyeyim de karışmasın. Birinciye geç. Kaç oldu? Heh. Bunları tabii hangi aktiviteyi, hangi pardon hangi nesneyi, hangi I D'yi verdiğimiz önemli. Bunları biraz not alsak iyi olur. Şimdi gelelim ikinciye. Find birinciye geç. B iki nokta view. Şunu import edelim. Tamam, şimdi aslında yapacağımız şey şu anda az öncekinin aynısı. Sadece ben yine yeniden yazayım. Var. Bir diğerinden kopya çekeyim. Yazı bir demişiz. Bana da yazı iki diyelim. Yazı iki. Aslında benim şu anda şunu tanımlama gerek var mı? Yani şu bir yazı biri find view by I D yazmama gerek var mı? Bu uygulama için söylüyorum. Yok. Çünkü herhangi bir şey yapmıyorum onunla ilgili. Yani onu değiştirmiyorum. Kalıyor sabit. Tıklamıyorum üzerine. Bir şey yapmadığım için aslında gerek yok. Ama eğer ben diyelim ki o yazı biri oradan alacağım. Değiştireceğim. Ne bileyim sileceğim. Böyle bir şey yaparsam onu benim tanıtmama gerek var. Ben yine tanıtayım. Find view by I D text view r nokta I D nokta text iki şu. Tamam, var intent eşittir intent application context birinci neydi? Main activity iki nokta iki nokta class nokta java. Şu intent'i import etmemiz lazım. Evet, ne kaldı? Start activity intent.
Bitti. Hemen çalıştırabiliriz. Ben çalıştırayım. Siz orada yapmaya devam edin. Intent kolay. Tek bir satırla iş çözülüyor. Sadece e, burada dediğim gibi iki aktivite arasında eğer veri aktarımı yapacaksak o zaman birazcık e, birkaç satır daha ihtiyacımız var. Ona birazdan bakarız. Şimdi şu an bulunduğumuz yer birinci aktivite. İkiye geç. Bakın ikiye geçti. Buton bir. bire geç. bire geçti. ikiye geç. bire geç. İki tane sayfa arasında şu anda yer değiştiriyor. Finish deneyelim mi? Tabii.
Sayfalar üst üste mi yapıyor yoksa bir altı mı üstüne?
Alt üstü. Yani yer değiştiriyor. Ama iki tane sayfa alt alta duruyor orada. Yani senin şu anda kullandığın uygulamada iki tane sayfa var. İki aktivite var. Dediğim gibi bir de fragment diye bir şey vardı. Fragment dediğimizde sayfayı bölümlere ayırıyorsun. İki sayfa yok ama varmış gibi davranıyor. Yani bölümler değişiyor. Mesela neyse şimdi oraya girmeyeyim, boş ver. Yeri gelince konuşuruz. Aktiviteden kastımız şu. Her bir sayfa bir aktivite. Şu an sayfamız iki tane. Zaten bakın burada görülüyor iki tane. Finish deneyelim. Şu main activity'ye finish yazayım. Bakalım ne olacak. Birinciye finish yazdım. Ona ben finish'i kullanmayalı bayağı olmuştu. Bakalım bir. Geçiyorum ikiye. Geçtim. Bire geçiyorum. Yine geçti. Peki şöyle yapayım. O zaman butonla ben yönlendirdiğim için finish sorun çıkarmamış olabilir. Geri tuşuyla gideyim. Bakalım ne yapacak. Deneyelim. Ya da finish acaba yanlış mı kullandım? Onu birazdan çözeriz. İkiye geçtim. Geri git diyorum. Bak ha olmuş, gördünüz mü? Tekrar yapayım mı? Geri tuşuyla geri gittiğim zaman gitmiyor artık. O aktiviteyi finish ettiği için devreden çıkardı. Bak ikiye geçtim, sorun yok. Geriyle gittim, gitmiyor. Kaldıralım finish'i. Bir daha deneyelim. Finish'in burada ne işe yaradığını göstermeye çalışıyorum. Demek ki intent komutu olduğu zaman tekrar oraya gidiyor. Finish yapsa bile, çünkü orada aktivite hala var. İkiye geçtim. Geri gittim. Bak geri gitti. İkiye geçtim. Geri gittim. Gidiyor. Ama finish yaptığınız zaman bir daha gitmiyor. Tamam. Diyeyim ben buradan. Evet, şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir aktiviteden öbürüne bir veri aktarımı, yani bir string aktarımı yapalım. Ben yine birinciyi açtım.
Bu birinci de alt tarafa bir tane edit text koyayım. Şöyle plain text. Buraya bir yazı yazalım. Buradaki yazıyı oraya aktaralım. Yaptığımız işlem o olsun. Önce biraz bununla oynayalım. Ee, ne diyelim buna? Aktarılacak yazı. Size otuz altı. Biraz bununla oynayalım. Text person name olsun. String olsun. Ee, buradaki text person name'den kastımız girilecek şey ne? Buraya number dersem eğer sadece sayı girilebilir. Eğer text person name dersem her şey girilebilir. Az önce vardı, gittim sildim. Şu, hı. Şeyler önemli. Büyük harf, küçük harf. Ee, başka ne yapabiliriz burada? Şunu şöyle ortalayayım. Çok mu büyük oldu bu ya? Şu name yazısını sileyim. Hint yazayım buraya. Ha şunu söyleyeyim. Bakın hint. Neydi hint? Şimdi mesela bakın arkadaşlar. Şu tıklayınca silinecek. Yani ipucu veriyor. Ben mesela size sınavda böyle bir soru sordum. Yani edit text ile ilgili bir soru sordum. Ben size orada edit text'in üzerine hint yazmanızı, yazmamanızı ya da edit text'in o anda üstünde ne yazdığınıza karışmam. Ama hangisi daha güzel görünüyor sizce? Değil mi? Hint kullanmak daha mantıklı değil mi? Şeyin durumuna göre. O yüzden bu tip ince ayrıntılar size ekstra puan getirir. Haberiniz olsun. Yani edit text'e de geçerli bu. Text view'da da yani ben gördüğüm zaman daha güzel bir görünüm varsa ekranda ben daha çok puan veririm. Oradan üç beş puan daha gider. Bilginiz olsun. Ama tabii ki mecbur değilsiniz. Ee, şunu
Dolaylı yoldan da
Yo değilsiniz. Yani şu hani bunu buraya yazmadın diye dersten kalmazsın. Ne olur? Sana veririm seksen, yazana veririm seksen iki. Oradaki şeyi görürüm yani. Hani demek ki daha çok özenli, daha güzel olmuş onunki. Mutlaka bir fark olması lazım. Ama yazmazsan da hani bu tip şeyler sizi dersten bırakmayacak. Sadece bunlar ince ayrıntı ama daha güzel görünmesi için gerekli. Ee, şunu ben bir sabitleyeyim mi? Sabitleyeyim. Aktarılacak yazı. Şimdi gelelim. Bunu tanımlamamız lazım buraya değil mi? Var. Gidecek yazı eşittir find view by I D edit text r nokta I D nokta aktarılacak yazıyı. Şimdi bu yazıyı aldım. Ben bunu arkadaşlar şu intent'in altında diğer aktiviteye göndereceğim. Burada kullanacağımız komut put extra. Put extra yani harici olarak gönder. Peki ne göndereceğiz?
Şimdi burada bir anahtar kullanmam lazım benim. Göndereceğim şeyin bir anahtarı olması lazım. Yani nasıl söyleyeyim, tanımlayıcısı, bir I D de olabilir. Ben buna diyelim ki işte e, giden diyeyim. Peki neyi göndereceğim? Göndereceğim şey de şu gidecek yazıdaki yazı değil mi? Gidecek yazı nokta text nokta to string. Bu. Şimdi ben bunu bir açıklayayım tekrar. Put extra komutunu kullandım. Şurada ilk yazdığım şey göndereceğim olan göndereceğim şeyin anahtarı. Yani bu giden şey yazı neyse giden adı altında gidecek. Peki gidecek olan şey ne? O da bu. Şu gidecek yazıya o anda yazılan yazı. Tamam, bunu aldık. Peki şimdi bu gittikten sonra ne yapacağız? Bunu bir karşı taraftan karşılamamız lazım. Burada herhangi bir sıkıntı var mı? Şu anda görünmüyor. Resume recording. Evet, şimdi yazıyı gönderdik. Giden adı altında, değil mi? Gelelim öbürüne. İkinciye geldik. Şu ikinci. İşte benim buradaki size soracağım soru şu. Ben bu gelen yazıyı nerede karşılayacağım? Yani nerede ben bunu işleme tabi tutacağım? Hangi satırda? Sorum şu. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Üç tane yer var. Gelir gelmez eğer ben bununla işlem yapacaksam onCreate'de yazacağım ki. Hani gelir gelmez. Ee, bunu bir yere yazalım. Nereye yazacağız peki bunu? Şuna yazacağız değil mi? Text iki. Tanımlama gerek var mı? Var çünkü değiştireceğim. Şunu şöyle şuradan alayım ben bunu. Şuraya koyayım çünkü orada lazım değil, burada lazım o. Yazı iki nokta text eşittir. Dur bakayım. Orada biz bunu ne diye kaydettik? Heh, tamam, şimdi ben şeyi unuttum. Önce bunu almamız lazım, bir saniye. Onu ben giden diye kaydettim ya. Burada da val gelen değer eşittir intent nokta get extra bu sefer. Get string extra'ydı pardon. Bu kullandığım isim burada geçerli olacak biraz sonra. Yani anahtar demiştim ya. Neydi o? Giden. Şimdi gelen bu sefer giden diye kaydettiğim değeri aldım. Gelen değer diye kaydettim. Şuna da gelen değer yazacağım. İşlem bitti.
Burada unutmayacağımız arkadaşlar şey şu. Intent kelimesinin kullanımı. Şu deneyeceğiz birazdan da. İstersen denerken ben söyleyeyim bunu. İkinci aktivitedeki intent lafının kullanımı önemli. Birazdan bunu deneyelim. Tam olarak otursun yerine. Bu anahtar ilişkisi, anahtar kullandığımız şey birçok yerde var. Mesela shared preferences, böyle işte veri depolama, veri tabanı, veri saklama, veri gönderme tarzı şeylerde bu anahtar olayı var. Aklımızda bulunsun. Evet, bir isim giriniz. Bilal. İkinci aktivite gönder. Bakın oraya gitti. Gördünüz mü? Tekrar bire geri dön. Döndüm. İstersen şunu yapabilirsin. O aldığın Bilal değerini tekrar birinci aktiviteye geri gönderip burada hazır hazır halde yazmasını da sağlayabilirsin burada böyle. Hani çünkü geri döndüğünde artık yoktu ya o. Bir daha deneyelim. Ee, şöyle bir şeyler yazayım. İkinciye geç. Buraya yazdım. Güzel. Tekrar geri döndüğümde burası artık boş. İstersen tekrar o şeyi geri gönderirsin. Yani buraya yazılı olarak saklayabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdilik bu konu bu kadar. Ben videoyu burada sonlandırayım. Sizin sorularınızı cevaplayalım. Ee, ikinciye tekrar bir şey yazıp da geri döndürmeyi gerek görmüyorum. Ama siz bunu yapabilirsiniz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ee, videoyu en yakın zamanda